Devadır mazluma çare, yoksulun konuşmaz dilidir aşık. Dertliye devadır mazluma çare, yoksulun konuşmaz dilidir aşık. Ele keramet ver avcunun yayında, asalet gizlidir onun soyunda. Bazen eğlencede, bazen düğünde, meclisin kaymağı balıdır aşık. Bazen eğlencede, bazen düğünde, meclisin kaymağı balıdır aşık. Mızrap dile gelir aşık elinde, doğru gider pir sultanlar yolunda. Haksızın önünde, hakkın dalında, garibin kanadı koludur aşık. Gerçek aşık görür pir dergahını, iyi bilir ırak ile yakını. Şenlik baba gibi şahlar şahını, muhabbet ilmiyle doludur aşık. Şenlik baba gibi şahlar şahını, muhabbet ilmiyle doludur aşık. Yakup oğlu gene seni kim üzdü? Bu dünyada dalgıç olup kim üzdü? Arif meclisinde derya denizdi, cahilin gözünde delidir aşık. Arif meclisinde derya denizdir, cahilin gözünde delidir aşık.
Gelen mahır mıdır? Oyaman Hatice'm oyamandır. Sararan tahıl Sevişip ayrılmak ne yamandır. O yaman Hatice'm, o yamandır. Sevişip ayrılmak ne yamandır. O yaman Hatice'm, o yamandır. Sevişip ayrılmak çok yamandır. Bu dağın karı benim, o yaman Hatice'm, o yamandır. Gün vursa erir benim, sevişip ayrılmak ne yamandır. 7 yıl yerde yatsam, o yaman Hatice'm, o yamandır. Aşığım çürür benim, sevişip ayrılmak ne yamandır.
İzleyicilerimiz için kısaca bir terekemelerden bahsetmek lazım. Terekemeler Kafkaslardan gelen ve Türkiye'nin 81 kolundan, dalından biri. 81 daldan biri terekemeler, Türkiye'nin üzerine uzanan, kökü Türkiye'nin üzerinde olan, Türkiye'ye dalını uzatan ve Türkiye'ye meyveyi verenlerden biri terekemeler. Terekemeler aslında kara kalpaklar diyorlar. Kafkaslar'daki adı bu. Hatta Lenin'in Kurtuluş Savaşı'nda Lenin'e çok destek olmuşlar. Onun ülkesinin bağımsızlığa kavuşmasında. Çünkü bağımsızlıktan yana terekemeler ve Lenin'in dikkatini çekmiş. Kimdir bunlar diye sormuşlar. Ve Lenin'e demiştir ki kara kalpaklar bunlar. Kara kalpaklar. Çünkü başlarında kara kalpak olanlar savaşkan bir insan. Emperyalizme karşı da güçlü bir savaş vermişler ve bugün de Türkiye'de olduğu gibi Türkiye'nin bağımsızlığından yana, hürriyetinden yana, Türkiye'nin hür yaşamasından yana aydınlıkçı. Belki de köyün ismi de oradan geliyor olsa gerek. Aydın Gün, aydınlık isteyen Türkiye'nin aydın yüzlü insanların burada olduğu bir köydeyiz. Bu da bunun bir ispatı. Şimdi bir de onların özel bir türküleri var. Bir onu dinleyelim. Sonra da Çıldır'da rahmetle anıyoruz, saygıyla anıyoruz gece bu saatinde. Sabri Şimşekoğlu bu bölgede çok genç yaşına rağmen genç yaşta kaybetti. Bu genç yaşına rağmen çok önemli eserler sığdırdı genç hayatına ve birçok insana da burada örnek oldu. İşte onun yeğeni Ayhan sazı elinde ayakta. Şimdi terekemeler kimdir? Bir de onların bu türküsünü dinleyelim. Sonra da Sabri'den, onun suyundan buralara sıçramış olsa gerek ki herkesin dilinde mutlaka bir ozanlık var. Herkesin dili her tarafa dönüyor. Dilinde kemik yok. Kime aşık sazını uzatsa mutlaka bir dörtlük bir hane dinler. Ama önce isterseniz gelin ozanımızın dilinden bir terekemeyi dinleyelim. Bakalım terekeme kimmiş?
Felek pişirer yar meynen surfuya düzer, avırı konağa kal serekeme. Karı kalkmaz dağından ovası kıştı, seneden üçgen ay yaz terekeme. Ben sana kurban öz terekeme, sallama değer göz terekeme. Motalda pendir için kodayalı, sen gel tepe kısır tepe göy dağı. Başına küllah ört körlansın çalı, tapağı başında boz terekeme. Ben sana kurban öz terekeme, sallama değer göz terekeme. Bir maral bir ceylan öz terekeme. Sabrısı bir de şenlik babası vardır, koy desin çalsın saz terekeme. Ben sana kurban öz terekeme, bir maral bir ceylan öz terekeme.
Sevgili seyirciler, yıllardır bu bölgeden yaptığımız programların içerisinde karşımıza çıkan o türküleri sizler için derledik. Umarız tek tek size sunduğumuz, program içerisinde sunduğumuz birer parmak tadın dediğimiz türküleri bir tepsi halinde size sunmuştuk. Umarız tad almışsınızdır, keyif almışsınızdır. Ve bu türkülerden derlediğimiz, bu türkülerden derlediğimiz programımız burada sona ererken haftaya aynı gün aynı saatte karşınızda olmayı çok umuyoruz. Siz haftaya karşınızda oluncaya dek hoşça kalın ve çaylarınızı demli tutun. Hoşça kalın.
Doğunun güneşidir, en güzel de şehridir. Kars kızları çok güzeldir, kurban olum Kars'ımsa. Kars doğunun güneşidir, en güzel de şehridir. Kars kızları çok güzeldir, kurban olum Kars'ım sana. Tangel pişi haşılımız, ozanımız, aşığımız, dile destandır şanımız, kurban olum Kars'ımsa. A kurban olum, kurban olum, kurban olum Kars'ım sana. Gururlandım, efkarlandım, kurban olum Kars'ımsa. Kurban olum Kars'ımsa.
Karşıda çevirmeler nanay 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 nanay. Karşıda çevirmeler nazar olan gözüm aydın.
Peşme vay lo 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 vay lo lo vay lo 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 Dat baja peşme yadrimen avreda.
Ovaları, ay dumanlı dağlar, karı gördüm bugün. Yayılmış dağları, gözlerim oynar, yarı gördüm bugün.
Sevgili seyirciler, sizinle beraber karı yağdıracağız, sizinle beraber gül açtıracağız. Evet, kar kış demiyoruz, köyden köye dolaşıyoruz. Amacımız köydeki yaşantıyı sizlere aktarabilmek.